Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Şimdi sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağım. Arkadaşlar, bu arada upuzun zamandır Brawl Stars oynamıyorum. İlk defa oynayacağım arkadaşlar. Bakayım şöyle bir karakter falan gelmiş mi lan? Tablet düştü ha. Arkadaşlar, bu arada ilk defa tabletten oynuyorum. Evet, tabletten oynuyorum şu an. Ne gelmiş? Arkadaşlar, Juju gelmiş. Juju ne acaba? Shade gelmiş. Öyle bir şey. Meeple gelmiş. Oli gelmiş. Bir de Finx gelmiş. Diğer her şeyi biliyordum arkadaşlar. Evet. Abi uzun zaman oldu ha. Bayağı uzun zaman oldu. Hemen bu oyuna gireyim. Abi inanamıyorum şu an. Abi. Lan özlemişim lan. Ama hala isimlerini unutmuyorum. Bunun adı 8 bit. Bunun adı Jenny miydi? Böyle bir şeydi. Bunun adı Edgar. Bunun adı gizemli bir şeydi. Bu ne? Tara'ydı, Tara. Abi hala isimlerini unutmadım ama. Nasıl oluyor ben de bilmiyorum. Evet, Edgar bu arada çok güçlüydü. Onu hatırladım. Uf of of of, çok iyi çok iyi çok iyi. Tamam, ben 5 tane bir şey topladım arkadaşlar. <coughs> Elmas topladım. Evet. Abi kesinlikle asla ses çıkarmamam lazım. Ses çıkarırsam olmaz hiçbir zaman. Abi. Hadi 5 tane, bir tane daha. Bir tane daha lütfen. Hayır. Hayır, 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 lütfen, lütfen. Please, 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 please. Hayır. Lan. Bak. Of. Of, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok. Of. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. 9, 12 tane, tamam. Bu ölebilir de. Yine de ölmesin abi. 3 tane elması var yani. Tamam şimdi. Tamam, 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 tamam. Please ölme. Lütfen ölme. Lütfen. Evet, 1-0. Let's go. Let's go. Let's go. Evet. İşte bu. Evet abi. Şuradan takım etkinlikleri diye bir şey gelmiş.
Abi benim en sevdiğim etkinlik düello bu arada. En sevdiğim düello. Diğerlerini sevmiyorum abi. Düello ve tek hesaplaşmayı çok seviyorum bu arada. Abi ben ama en sevdiğim karakter Mortis. Ben Mortis'i tam yapınca çok böyle güçleniyorum. Bu arada bu serinin devamını gelmesini ya da oğlum ben getiririm lan. Abone gerek yok falan. Ama yine de siz abone olun arkadaşlar. Uf. Abi. Ölme lütfen ölme. Ölürsek kaybederiz. Ay gerçek anlamda diyorum yani. Abi El Primo'nun şu yanını sevmiyorum. Çok yavaş zıplıyor. İnanılmaz yavaş zıplıyor bu arada. Abi. Evet bitti arkadaşlar. Hepsini temizledik. Evet. Şimdi hemen şöyle gelişebiliyor muyuz ona bakacağız arkadaşlar. Arkadaşlar ben azıcık bir şey yapıp geliyorum arkadaşlar. Oyun oynayıp geliyorum. Yani kasılıp geliyorum arkadaşlar. Bay bay. Evet arkadaşlar ben dayanamadım. Üçüncü maçtayken hemen... Lan oğlum internet çok kötü. İnternet çok kötü. Oğlum küfür edeceğim ha. Oğlum internet çok kötü lan. Lan internet çok kötü lan. Oğlum ben onu saymam. Ben onu saymam. İnternet çok kötü. Git de Brawl Stars'ın yapımcısına. Git Supercell'e de bunu. Oğlum ya eş. Ya oğlum nereye gidiyorum? Abi bana ne? Bana ne abi? Ben saymam. Ben saymam abi onu. Vallahi ben saymam onu. Bak tekrar giriyorum. Bakın nasıl internet gidiyor bak.
Bak şimdi bak. Ah zor. İlk önce olunca olmuyor. Oyuna ilk başlayınca olmuyor ama sonralardan oluyor abi. Ya neden oluyor ki ya? Ya abi git bir ya, bir git ya, bir git. Ya bir git ya, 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 bir git. Ya neden? Abi oyna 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 oyna, gir gir. Gir oyna. Abi çok sinirliyim şu an. İnternet yüzünden, şu Bibi yüzünden çok sinirliyim. En sevmediğim karakter oldu artık. Artık en sevmediğim karakterlerden biri oldu. Frank ve Bibi en sevmediğim karakter. Uf abi. Bak bak, görüyor musun interneti? İnternet. Ya Dona. Git ya, bir git ya, bir git ya. Oğlum ya. Hep yeniliyoruz ya. Arkadaşlar sürekli yenilip duruyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar. Alo oğlum arkadaşlar sürekli sürekli oğlum sürekli sürekli. Lan sürekli. Oğlum sürekli sürekli lan sürekli. Oğlum sürekli sürekli. Abi internet yok ya. Çöpe atacağım ha. Modemi çöpe atacağım. Oğlum buradaki internet ne kadar da... Üç tane Bibi var. 3 daha tamam, biri gitti. Tamam, bir tane Bibi gitti. Ya abi artık bunu da sevmiyorum ha. Bunu da sevmiyorum. Yemin ediyorum sevmiyorum. Abi yok şuymuş, okçuymuş, yok buymuş. Oğlum bana bahaneler oynarma lan. Oğlum neydi bunun adı? Neydi bunun adı? Neydi bunun adı? Neydi lan bunun adı? Neydi bunun adı? Git sen de git. Burada kavga yapıyoruz ya. Git buradan ya. Git mi ya? Oğlum ya bak yine. Oğlum yine Bibi. Yine Bibi. Abi yine Bibi. Abi Bibi'siz bir tane oyun. Aha.
Abi bir kere bile mi kazanamayacağız ya? Ya bir kere de kazanırız bir arkadaş. Hep internet yüzünden ha. Hep hep oğlum hep hep. Var ya bu beni alır, bu beni alır, bu beni alır, bu beni. Yeter. Bak. İşte benim beynim. Of. Abi oynamadım oynamadım. Oğlum şimdi şey oluyor. Şimdi çok kötü oluyoruz. Abi, abi lütfen daha ya. Bakın. Abi git, bir git, bir gider misin? Bir gider misin? Lütfen, please, please git, please, please, lütfen. <laughs> Abi. Oo, ciddi misin? <clears throat> Evet, bir de gülüyor. Bir de gülüyor ya. Allah'ım ya. Abi Shelly artık diyemiyorum, sinirden diyemiyorum. Shelly'yi seç, gir oyuna. Ben başka böyle başka çare bırakmadılar bana. Abi şimdi sakince bakın, sakince sandık alıyorum. Evet, iki tane dolmasını bekliyorum. Sürekli böyle böyle böyle. Çekilin. Abi şurada hesaplaşma yazıyor değil mi? Oğlum daha dur, oyuna başlamadık. Daha oyuna başlamadık. Kiminle kaldım? Bak kesin diyorum yine Bibi kalacak değil mi? O ne? Ya Jack. Jack'iymiş. Ölür müsün? Ölür müsün? Lütfen. Lütfen. Oha ama bu nasıl bir... <coughs> Gören zanneder ki <coughs> bir can vuruyorum ya.
Sonunda, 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 sonunda. Oğlum bu bende vardı zaten. Lan oğlum bu bende vardı zaten. Ha bu da fazla. Anladım. Sana sinir oluyorum. Sana sürekli sinir oluyorum. Sonunda bibisiz bir reklam. Ay reklam diyorum. Ekran ekran. Ya oğlum bu kadar noob olmam. Git. Git git. Gözüme girdin. Git gözüme girme. Dibime yaklaşma. Yaklaşma oğlum. Anlamıyor musunuz ya? Oğlum bir şey anlamıyorlar ya. Yemin ediyorum bir şey anlamıyorlar. Ha bak. Bak, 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 bak. Bak nerede o Bibi? Yokmuş. Bak şu suratlar şu aralarım onu. Şimdi bak ben sakince sandıklar benim sandığımı bırak. <laughs> Ya ağlayacağım ama. Ağlayacağım. Gider misin? Gider misin? Gider misin? Lütfen git. Lütfen gel. Gel lan. Artık sana da sinir oluyorum. Ay, yeter lan yeter. Abi sinir olduğum hiç kimse bana çıkmıyor. Mesela Bibi'den sinir oluyordum. İlkinde çıktı sonra bir daha çıkmadı. Jacky'den sinir oldum. Yine çıkmadı oğlum. Göz kırpıyor. Ben de göz kırptım. <laughs> Bak yine Jacky bak. Yine Jack. Görmemişim. Let's see go. Let's see go. Let's go. Let's see, let's see go. Let's see go. Let's see go. Tahmin edeyim mi? Yine Jacky ile kaldım ha. Çünkü milattan önce 70 milyon kez denedim ve sonunda başardım. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.